Bugün değişik bir kapşon denemesi yapıyoruz. Kurbağa kafa. Bakayım hoşunuza gidecek mi? Şimdi arka yakamı oturtacağım. Bu kez arka yakamı daha büyük çalışıyorum. Bakın hatta düz olarak 11 santim 12 santim içeri girebilirsiniz. Eğimli olarak ölçüyorum. 13 santimetre geldi. Kumaş katlı olarak 24 santime, enini 24 santim, dikine 35 santim bir dikdörtgen oluşturdum. Burası kumaş katı çünkü bu benim arka kapşonumu oluşturacak. Burası 13 santimetre gelmişti fakat arka tarafı 16 santim çalışıyorum. Böylelikle buraya bir pens çalışıp daha pot durmasını, kabarık durmasını sağlamış olacağım. Yani bitmiş haliyle 13 santimetre gelecek şekilde düşünebilirsiniz. Buradan içeri 16 santimetre girdim ve burada bir yuvarlak oluşturuyorum. Bunu göz ayarı da yapabilirsiniz. Bir riga yardımıyla çizebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle. Yaklaşık 12 santim içeri girmiş oldum. Bakın yuvarlak çiziyorum. Burayı bitiriyorum. Ve burayı da bu şekilde yine riga yardımıyla. Arkadaşlar bunda böyle kabarık kabarık durması için hem buraya pens düşünüyorum hem buraya pens düşünüyorum. Kulaklarımızı da yapacağız. O zaman daha şık görüneceğini düşünüyorum. Buradan yukarıya doğru 2 santim kadar çıkın ve bu şekilde demin çizdiğimiz yere kadar arka yakaya oturacak bir ovallik verin. Ön için arkadaşlar kestiğim arkamın orta kısmına bir çizik atıyorum. Bu benim fermuarımın geçeceği yer. Bu şekilde bakın bu parça üstten geçecek parçayı model uygulamaya uygun yapmaya çalışıyorum. Bir çizik attım. Bir de alttan şu şekilde bir parça geçirilmiş. Bunların her biri bir parça. 1, 2, 3, 4. Her birine dikiş payı vereceğim ve her birine biraz daha bombe dursun diye mesela şu parçamı küçük bir yuvarlaklık oluşturacağım. Şuna da aynı şekilde bombe vereceğim. Ve birleştirdiğimiz zaman burada hafif bir çıkıntı olmuş olacak. Buralara da dikiş payı vermeyi unutmuyorum. Birazcık geniş geldi. Bu yüzden 22 santime düşürdüm ölçümü. 24 santim biraz büyük geldi. Ardından bir kalıp çıkarmaya karar verdim. Çünkü bu şekilde daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Yaklaşık 12 santim yukarısından kesimi yaptım. Arkayla önü hemen hemen aynı çalışacağız. Fakat ön yakamın ölçüsünü alıyorum ve burada biraz az geldiğini göreceksiniz. Önden büyütme yapacağım ve aşağı doğru indireceğim. Bu yüzden yani önün büyümesi gerekiyor.
Şimdi bu şekilde 4 parçaya böldüm. 12 santimden. Burayı da 10 santim yapabilirsiniz. Bunlar görsel şeyler. Ben 11 santim. Burayı da 7,5 santim yapmışım. Ama dediğim gibi siz bu dikişlerin yerlerini değiştirebilirsiniz. Buralardan kesimlerimi yapıyorum. Kesim yaparken arkadaşlar şurayı birazcık büyüterek keseceğim. Hem dikiş payı vereceğim. Bu kalıplarımı doğrayıp bu şekilde pay verecek şekilde açtım ve bunları ayrı ayrı çizerken 1 santim dikiş payı olarak düşünün. Burayı da 1 santim dikiş payı verdiğimi düşünün. Ancak ben daha yuvarlak bir görüntüyü yakalamak istediğim için şu bölgeden 2 santim çıkıyorum. 1 santimi dikiş payı, 1 santim de yuvarlak görünmesi için aynı şeyi yukarılara yapıyorum. 1 santim. Buradan da çapraz olarak 1'e 2 santimetre pay verdim. Böylelikle eğer ki bunlar sizin kafanızı karıştırıyorsa her tarafına 1 santim verip bu şekilde çizebilirsiniz. Bir de arkadaşlar önümüz kumaş katlı olmalı. 2 santimetre daha büyük benim arka yakamdan ön yakam, yani ön yakam daha büyük. Bu yüzden kumaş katını payını buraya vererek buradan ayırmayacağım. Bu şekilde yerleştirdim kalıbımı. Siz de ön ve arkanız arasındaki farkı bularak o kadar boşluk bırakmayı unutmayın. Diğer taraflara dediğim gibi her yere uygulayabilirsiniz. Buraya her yere 1 santim de verebilirsiniz. Fakat bu şekilde verdiğiniz zaman, 1,5'u verdiğiniz zaman burada bir bombeniz oluşacak. Aşağıdan 1 santim dikiş payı, yukarıdan biraz daha geniş. Bu şekilde yaptığınızda daha yuvarlak bir form yakalarsınız. Şuralara pay vermemize gerek yok. Zaten birebir çizmiştik. Ön ortasından aşağıya, biliyorsunuz arka yaka 2 santim yukarı çıkılarak yapılıyor. 5 santim aşağı inin ve aşağı kavisli olarak ön yaka formu oluşturuyorsunuz. Riga ile daha güzel oluşturacağınızı düşünüyorum. Ondan sonra biraz yukarı doğru küçük bir kavis oluşturun ve parçalarımızı şimdi keseceğiz. Bakın burada da aynı şeyi yapıyorum. Buraya benim pay istemiyorum çünkü arka birleştiği zaman buranın büyük olması sorun yaratacaktır. Biz zaten arka kapşonda bir de pensler yapacağız. Burayı sıfır çalışıyorum. Payı sadece aşağı bölgeden veriyorum.
Dediğim gibi kafanız karışıyorsa hepsini 1 santim pay vererek uygulayabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Sadece duruşu daha düz olur. Bizim amacımız daha top gibi görünmesini sağlamak. Yoksa bu şekilde de kesim yapılabilir. Dikişlerimi yaptım. Bu şekilde bakın bir eğim vermiş oldum. Bu şekilde üst üste yerleştiriyorum ve regüle ediyorum. Fermuarı bu bölgeye geçireceğiz. O yüzden düzgün olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar şunu tam orta yerini belirleyecek şekilde küçük çıtlar atarsanız fermuarınızı dikerken onu hiza alırsınız. Daha güzel olur. Bir şey daha söyleyeceğim. Bunun fermuarını da diktikten sonra arkayla karşılaştırarak, regüle ederek çalışırsanız daha kolay olur. Bu şekilde zikzaklarımızı yapıp kenardan dikip çevirdik. Ardından yukarısına gelecek şekilde böyle yerleştiriyoruz. Arkamızı önümüzün üzerine, bakın o bu arada verdiğimiz 1 santimlik pot durmasını sağladı. İsterseniz daha da pot dursun istiyorsanız buralara pili atabilirsiniz. Mesela pili attığınız zaman o daha da kabarık duracaktır. Arkamı yerleştirdim. Bu arada ben önümdeki fazlalıkları arkanın kalıbına göre regüle ettim. Fazlalarını kestim. Fakat burada yakaya gelen bölüm kesinlikle regüle edilmemeli. Çünkü önümüz ön yakaya doğru aşağı doğru inerken arka bölümde yukarı doğru bir çıkma var. Yani önle arka birbirinden farklı. Ben bunu daha bombe dursun istiyorum diyorsanız körük de geçirebilirsiniz. Demin dediğim gibi buralara pili atabilirsiniz. Biz şuralara pili atmayı da planlıyoruz. Bu şekilde kabarık durmasını sağlayacağız.
Dikişlerimizi yapıp çevirdikten sonra böyle bir sonuç aldık. Bakın bu potluğu o 1 santim sayesinde elde etmiş olduk. Kulakları da yerleştirdik. Buralara da küçük pililer attık. Daha kabarık durdu. Sizi umarım beğenmişsinizdir. Kolay gelsin.